Evet, şimdi iletişim stratejilerinin ilkinde dediğim gibi şeyi konuştuk önce, aktarmadan ziyade algılamanın önemi. Yani e, iletişime algılayarak ve de ön kabullerimizi, ön yargılarımızı mümkün olduğunca dışarıda bırakarak aslında iletişime başlamamızın e, bize kazandıracaklarından, işte kalibrasyonun ne kadar önemli olduğundan e, ve önce kendimizi deşifre edersek, yani pazarlığa ilk başta biz başlarsak e, kaybetme ve zararlı hatta çıkma ihtimalimizin daha fazla olacağından bahsettik. Neydi bu stratejinin adında? Pazarlıkta ilk konuşan kaybeder dedik. Şimdi bu iletişim ama çift taraflı bir şey. Bir mesajı algılamak, bir de mesajı aktarmaktan bahsettik. Demek ki aktarma kısmı da önemli. Yani çok iyi algılıyor olabiliriz ama e, aktarmamızı iyi yapamıyorsak, çünkü karşı tarafın algılamasından da sorumlu olduğumuz için aktarmamızı yeterince iyi yapamıyorsak başarılı ve etkili bir iletişimin e, mümkün olmadığından bahsettik. Buna da ne dedik? Her anahtar her kilide uymaz. Yani her duruma, her olaya, her e, kişiye, hatta aynı kişinin farklı e, zamanlardaki olaylara göre farklı iletişim tarzlarıyla davranmamız gereğinden bahsettik. Bunun da en önemli e, kısmının aslında o bilinç dışına attığımız zaman içerisinde e, yöntemi ustalaştırdığımız kendi iletişim tarzımızı öncelikle bir farkında olmanın da e, önemi olduğunu, işte bunun için yapılan e, çalışmalardan bahsettik. İşte mümkünse arkadaşlarınıza sorun, e, ya aynı çalışmaları buna güzel örnekleri, arada farkında olmadan kendinize işte kayda alın arkadaşlarınızla olan diyaloglarınızda. Yani temel olarak acaba nasıl bir tarzda yaklaşıyorsunuz? Her en güzeli de soru sormak biliyorsunuz. Soru sorun, soru sordukça cevaplar size bir şekilde geliyor dedim. Çünkü e, bütün stratejimizi aslında hem duruma göre hem de yani ortama göre hem de o kişiye göre uygun bir iletişim tarzıyla e, aktarımımızı yapmak üzere kurmamızın bize kazandıracağı şeylerden bahsettim. Bunlar tamam, e, aktarma ve algılama ile ilgili hani ana temel iki tane strateji diyebilirim ama bunun çerçevesinde, bu çerçevede biraz daha aslında konuyu genişletmek istiyorum ben ve üçüncü stratejimizde bugün konuşacağımız, belki bir sonraki stratejiye de önümüz, bir sonraki derste geçeriz. Keşfettiğim bilgi değerlidir diyorum. Şimdi ne demektir bu?
Biz yani insan olarak aslında önümüze sunulan bilgilere değil de, hani önümüze konulan şeye değil de böyle uğraştığımız, didindiğimiz, bizim bulduğumuz, bizim keşfettiğimiz bilgiye daha çok değer veriyoruz. Tamam mı? Yani gözünün önündeki şeyi e, bazen göremeyebiliyoruz. Çünkü zaten biliyorsunuz algılarımızda inanılmaz bir seçicilik var. Ne demiştik? İşte algıyı temelde yönlendiren şeyin merak ve ilgi olduğunu konuştuk. Şimdi merak ve ilgi algıyı bu kadar yönlendiriyorsa ve biz sadece aktardıklarımızdan değil, karşı tarafın algıladıklarından da sorumluysak, neden sorumluyuz? Çünkü aktardıklarımız karşı tarafın algıladığıyla sınırlı. Yani ben anlattığımı sanıyorum ama karşı taraf anlamıyorsa ben anlatmamış oluyorum. Bu kadar net aslında. O yüzden bu eğitimlerde işte interaktif kısım benim için çok önemli. Yani benim anlattığımı sandığım şeylerle sizin algıladığınız şeyler birebir örtüşmediğinde aslında ben anlatmamış oluyorum. İşin e, özünde böyle bir durum var maalesef. İşte o yüzden eğer ki bizim için önemli olan bu kadar e, algıladığımız şeyde bizim algımızı etkileyen şey merak ve ilgi ise demek ki diyorum ki ben insan keşfettiği bilgiye de daha çok değer verir. Neden? Çünkü keş, bir şey keşfetmek için bir, o şeyi bir merak etmeniz, ilgiyle aramanız lazım. Bunun iletişim stratejisinde ya da bizim aktarımımızda ne alakası var? Buna geçmeden evvel e, bir üniversitede yönetim bilişim sistemi M I S hocamız vardı. Üniversiteden arkadaşlarım var burada. Onlar da hatırlarlar. Mesela M I S dersinde, yani yönetim bilişim sistemleri dersinde sınavlarımız bizim defter kitap açık olurdu. Yani hiç öyle bir işte kopya çekme falan sıkıntısı, kopya çekmemizden ya da herhangi bir derdi falan yoktu hocamızın. E, defter kitap açık ders yapardı. Çünkü daha çok yoruma sor- bağlı sorular sorardı. E, çok, oldukça da geniş kapsamlı e, bir kitabımız vardı. Fakat mesela orada söylediği bir şey çok hala aklımdadır hocamızın. E, ben size merak ettiğiniz bilgiyi neyi nerede bulacağınızı öğretiyorum. Yani o kitapta bu bilgilerden veya işte neyin olduğunu bilmeniz yeterli. Gerektiğinde onun yerini bilin ve gidip oradan onu öğrenin. Benim söylemek istediğim veya size öğreteceğim şey bununla sınırlı derdi. Yorum soruları o yüzden daha çok sorardı. Ee, ve o zaman yani üniversitedeki e, aklımla Benim için çok zor bir dersti ve ben şey diyordum, yani kesinlikle mezun olduktan sonra bu konuda hiçbir iş yapmam ben yani. Zaten pek bir şey de algıladığımızı sanmıyorduk biz o zaman. Yani ben öyleydim. Yani bir şeyleri anlatıyor. Ee, ama her şey böyle yarım. Hiçbir şey tamlaşmamış. Her şey böyle parça parça kalıyor. Zaten endüstri mühendisliği okuyoruz. Bizim okuduğumuz dönemlerde de hocalarımıza dahil her yerden bir bilgi var. Ne okuyoruz da bilmiyoruz. Yani tam olarak ne olacağız konusu bile o kadar meçhul bizim için o dönemde. Ee, bir de böyle tamamen somut olmayan, ki benim gibi bütünleştirmeye ve detaycı olan biri için böyle havada kalan bir dersti bu. Fakat sonradan seneler gösterdi ki ben en çok ondan öğrenmişim. Ve e, hani asla ben bunu kullanmam dediğim dersi aslında en çok iş hayatımın, otuz yıllık küsur yıllık iş hayatımın önemli bir bölümünde kullandığım ders oldu. Ve aslında hayatın her alanında kullandığım bir ders oldu. O yönetim bilişim sistemleri dediğimiz ders. Şimdi bu neden önemli? Çünkü çok güzel bir şey yapmış. Bize merak uyandırmıştı aslında ve e, merak ettiğim bilgiyi de araştırıp bulduğumuzda biz farkında olmadan aslında öğrenmişiz o bilgiyi. Şimdi bu merakla, ilgiyle ilgili olan kısım mı işte bir öğrenme aşamasında kabul edebiliyoruz. Ama çok ilginç, bunu bu kadar bilmemize rağmen söz konusu şey sohbet olduğunda ya da ikili yakın ilişkilerimizde de hep bir anlatımız, bir anlatma derdimiz var. Hep herkes bir kendisinden bahsetme derdinde, herkes bir anlatma derdinde ve sürekli olarak kendimizi yeni tanıştığımız birine de mesela anlatıyoruz. Ee, eşimize, çocuğumuza da kendi derdimizi, kendi sıkıntımızı, kendi düşüncemizi, kendi beklentimizi hep bir anlatma derdi içerisindeyiz. Yani insanlar en çok bu anlatmayı seviyorlar. Evet, belki dilin gelişimiyle de alakalı bir şey olabilir bu ama ben diyorum ki özellikle e, siz ne kadar çok anlatmak isterseniz karşıdaki kişinin o kadar az dinleme ihtiyacı oluyor. Yani sizi hiç dinlemek bile istemiyor. Genelde başka şeylerle ilgileniyor veya bir şekilde o çok konuşan kişinin yanından kaçasımız geliyor. En yakınımızdaki insanlar olduğunda da bu daha da büyük bir problem yaşıyoruz. İşte dırdırcı diyorlar mesela bazılarına böyle şeyler söylendiğinde. O yüzden diyorum ki ben aslında bırakın insanlara hiç kendinizi anlatmaya çalışmayın.
Bırakın onlar anlamak istesinler. Çünkü onlar anlamak istediklerinde ya ne oluyor? Dilek ne düşünüyor acaba? Ee, Dilek kimdir, nedir, ne değildir? Yani bir merak, bir ilgi olduğunda veya hele ki daha da kıymetlisi bir de soru gelirse karşı taraftan, işte o çok kıymetli oluyor. O zaman sizin cevabınızı duyuyorlar. Yani anlatan anlatmış, dinleyen de dinlemiş oluyor. Ee, bunun mesela eğitim sürecinde özellikle kişiselgelişim alanındaki eğitimlerde, mesela kurumsal eğitimlerdeki en önemli sıkıntılardan biridir bu. Çünkü kurumsal eğitimlerde genelde eğitime kişi kendi tercihiyle değil, işte şirketin yönlendirmesiyle katılır. Şimdi baştan zaten eğitmen orada e, bir sıfır yenik başlıyor. Halbuki bireysel katılımcıların olduğu eğitimlerde kişi kendi e, sizlerin olduğu gibi kendi talebiyle, kendi isteğiyle orada bulunduğunda bir kere dinlemeye de ve almaya hazır geliyor. Bu da eğitimciye bir sıfır önde başlatıyor. Ama diğerinde ilk yaptığımız şey kurumsal eğitimlerde önce o kişilere o ihtiyacı yaratmak, o merakı uyandırmak oluyor. Çünkü o merakı uyandıramadığınız, o ihtiyacı yaratmadığınız ve açmadığınız durumda e, karşı tarafı zaten sizi dinleyici durumuna getiremiyorsunuz. E, dinleyici yoksa da anlatıcı yoktur. Dinleyici varsa ama anlatıcı vardır. İşte o yüzden insan merak edip keşfettiği, merak edip öğrendiği bilgiye daha çok değer veriyor. Bir de böyle kendinizle ilgili çok fazla konuşuyorsanız, işte hele ki kendinizi e, övüyorsanız, yani övmek ne demek? Pozitif yanlarınızı, iyi yaptığınız şeyleri çok fazla anlatıyorsanız, o zaman ilginç bir şekilde karşı taraftaki beyin, yani karşıda bir kişi var ve o beyin diyor ki, ya bu bu kadar çok, işte mesela çok çalışkanlığınızı anlattınız, bu bu kadar çok çok çalışkanım dedi. Ee, acaba gerçek mi algısı? Çünkü kuşkuculuk var. Yani beynimizde tutarlılık arıyor ve sizin o söylediklerinizle tutarlı olmayan davranışlarınızı yakalamaya başlıyor. O yüzden kendinizi, çalışkanlığınızı mesela övdüğünüz zaman karşı taraf sizi ya öyle diyorsun ama aslında şurada şurada da şöyle durumlarda çok tembelsin gibi e, sizi zıttınızda bilgi toplamaya başlıyor. O yüzden mesela kendinizi çok övmeyin. Mümkünse bırakın sizi karşı taraf övsün. Kendinizi övdükçe karşı taraf bunun tersine ikna olmaya başlıyor. Bir de bu hani emek konusu vardı ya, konuştuğumuz bedel konusu. Yani e, emek harcayarak öğrendiğiniz bir bilgi mesela çok daha değerli oluyor. O yüzden e, şu anda günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay.
Aşırı kolay gibi gözüküyor. Ama eski çağlara göre, hani bizim o basılı Meydan Larousse'lar dönemine göre şu anda gençler daha az şey biliyorlar. Çünkü gerektiğinde nasıl olsa ulaşırım ben o bilgiye diyor. O an gerektiği zaman o bilgiyi öğrenip o bilgiyi kullanıp ondan sonra unutabiliyor. Ama biz bir şey öğrenmek için gerçekten çaba harcıyorduk. O çabayı işte harcandığında öğrenilen bilgi çok daha kalıcı oluyor. O yüzden ne kadar anlatmaya meyliniz varsa bilin ki karşı tarafında sizi dinlemeye o kadar az meyli vardır. Yani dinlemeye merakı yoktur. Çünkü nasıl anlatacak diyor. Anlatıyor, anlatıyor, bir süre sonra da dinleyemiyor. O yüzden elinizde ne varsa mesela bir de bilginin ağırlığı vardır. Yani bilginin e, bir sorumluluğu vardır. Karşı tarafa mesela henüz duymak istemediği, henüz öğrenmek istemediği, henüz o bilgiyle ne yapacağını bilmediği bir şeyi söylemek de iyi bir şey değil. Çünkü o bilgiyi duyduktan sonra artık o bilgiyi hayatına geçirmediği sürece bir takım sıkıntılar yaşamaya başlayacak. Yani mutsuzluk sebebi de olabilirsiniz. O yüzden elinizde ne var ne yok her şeyi böyle hemen ortaya dökmek de çok iyi bir şey değil. Evet, her doğru söylenir. Söylenmelidir de. Hani ben doğru bildiğimi söylemeyeyim mi? Hayır, tabii ki söyleyeceğiz. Her doğru söylenmek içindir. Ama diyorum ki her doğru her zaman söylenmek için değildir. Yani e, her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir e, uygun yeri var. O uygun yerde, uygun zamanda o bilgiyi söyleyemediğiniz zaman bu sıkıntı yaratıyor. Şimdi o zaman ne diyorum özet olarak? Keşfettiğim bilgi değerlidir diyorum. Yani merak edip insan öğrendiği bilgiye değer verir. Senin ne kadar çok anlatmaya meylin varsa karşındaki kişi seni dinlemeye o kadar ilgisizdir. Bu yüzden asla diyorum. Yani gerçekten sormadan söylemeyin. Özellikle ebeveynlere bunu e, söylüyorum. Yani genç çocuklarınız işte erişkin düzeyde bile olsa, gerçekten yetişkin bile olsa siz onlara sürekli olarak bir şeyler söylediğinizde hani bir kulağından giriyor öbür kulağından çıkıyor oluyor ya, öyle oluyor. Çünkü daha duymak istemiyor belki onu. Merak edip sormasına sabredebilmek çok önemli. Yani elinizdeki tüm bilgiyi ortaya dökmeyin çünkü o bilgiye hazır değilse. Yani siz belki o bilgiyi öğrenmek için bayağı bir yıllar geçti, bir sürü e, yanlış yaptınız, uğraştınız. İstiyoruz ki çocuklarımız bizim yaptığımız yanlışı yapmasın. Doğru. Ama onların da öğrenebilmesi için, onların da o kaslarının gelişebilmesi için evet biraz susmamız gerekiyor. O yüzden marifet doğruyu her yerde söylemek değil, doğru anda ve yerde söylemektir.